Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Yeni gelen abonelerinize hoş geldiniz. Eski abonelerime özel kucak dolusu sevgiler ayrıyeten. İyi ki varsınız. Bu videoyu aslında şu an saat sekiz. Sabah böyle kuzu çıkmış. Bir yağmur yağdı sabah sabah. Vallahi böyle dışarı çıkacak hal yok. Geceden beri yağıyor. Berekettir maşallah. Dünkü video bahsettiğim gibi YouTube algoritması e, videoda sakıncalı gördü. Sonra özel istekte bulundum. Videonun sakıncalı olmadığını kabul ettiler. Bu videodan önce yayınlayacağım onu. Çünkü dün sizlere yayınlayacağım diye demiştim. Onu yayınlayacağım. Yani günaydın mı diyeyim ya da tünaydın mı diyeyim bilmiyorum. Şu an sabah çekiyoruz bu videoyu. Azap Paşa geldi. Azap Paşa ile böyle ben sabahları bazen çıkıyorum, geziyorum. Böyle normal yolda yürüyorum. Onu da çok böyle video çekecek olmadığı için paylaşmıyorum. Ama bugün Kuzu'dayız. Böyle güzel görüntülerde, güzel manzarada hayvanların otlamasıyla birlikte Azap Paşa'nın yanındayız. Cihan kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasıl gidiyor? İyisin?
Durumumuz kötü, durumumuzu görüyorsun.
Kötü.
Üretici, üretici kötü durumda.
Yağmurlar mı? Of, çok kötü ya. Gerçekten.
<laughs> Yağmurlar yakamızı bırakmıyor.
Yani felaket arkadaşlar, öyle böyle değil. Yani bu sene acayip yağmurlar yağıyor. Ama son bugün, yarın cuma günü biraz yağış şiddetli. Ondan sonra full açıyor.
Ya mahvetti bizi abi. Kuzuyu da bir on gün geri attı ya.
Ya şöyle söyleyeyim, bir yandan bir yandan iyi. Yani bir yandan iyi. Yani ota, çayırlara, yoncalara, her şeye faydası var. Abi tabii güneş vurmayınca, yani full böyle yağınca insanı zorluyor, çileye sokuyor. Yani mesela dün bir bastırıyor, bir yavaşlıyor, bir dökülüyor, bir duruyor. Ya dedim ki yazık dedim ya, adam şimdi dağda ne yapıyor ya?
Perişan oldu millet ya.
Yani sürüde çok, koyunun yanında, yani gerçekten çok zor durum.
Eve gelemeyenler, dağda yatanlar daha kötü ya.
Bu arada biraz moralim bozuk. Üzücü bir durum oldu dün. Biz Bozo'yla Azap'ı biliyorsunuz genelde gezdiriyoruz. Çok böyle pitonla veya işte Azat'la çok böyle yan yana getirmemeye çalışıyoruz. Hatta neredeyse bir Azat'la belki ufak bir yan yana getirdik. Pitonla tellerin arkasından yan yana getirdik, birbirlerini karşılaştırdık. Azap'la yani Azap iyi anlaşıyor. Yani köpeklerle iyi anlaşan bir Azap. Dün e, açtım Cihan, çiftliğe doğru gidiyorum. Bozo ufak böyle bir dikildi Azap'a. Dedim normal bunlar, hani normalde yapıyorlar. Sonra aşağı geldik, mezarlığın oraya birileri gelmiş ziyarete. O sırada Azap tabii insanlara biraz böyle şey, hemen gitti insanların yanına böyle bir onların hemen hani beni sevin, şey yapın, ilgilenin diye. Boza da orada geldi, Azap'a diklendi.
Oo.
Azap'ın sırtına bindi bir anda. İlk başta Azap boğuşmak istemedi. Hırladı. Boğuşmak istemedi. Bozo üstüne çıktı. Tabii Azap bir anda tepesi atınca harrur dediler, birbirlerine girdiler. <laughs> Lan kuzuyu alıştırmışsın kendine. Harhur dediler, birbirlerine girdiler. Ya böyle bir sekiz on dakika kötü boğuştular.
Kötü mü boğuştular? Gerçi o dün malın önünde köprünün yanında boğuşmuşlardı o zaman.
Yok onlar değil. Bu tam nerede oldu biliyor musun? Ee, okulun önünde.
Ee, hayvanlar da şaşırdı. Ne yapsın hayvanlar da <laughs> aklı gitti ya.
Ya o ona kilit attı, o ona kilit attı. Hemen çeşmeden kovalarla su getiriyoruz. İki kova su döktük. Yok, ayrılmıyorlar.
Fayda etmez. Köpekler de büyük.
Yani ona bayağı canım sıkıldı. Niye? Çünkü Azap'la Bozo çok iyi anlaşıyorlar. Çok iyi geziyorlar. Yani e, Bozo'da biraz hasar var. İşte Azap'ın yüzü müzü şişti.
Arada olur öyle şeyler ya. Evde kardeş kardeş de dövüşüyor.
Öyle yani şimdi bilemiyorsun biliyor musun? Yani dün mesela hiç tahmin etmezdim Azap'la Bozo'nun boğuşacağını. Bak geleli ne kadar oldu? E, on yirmi gün belki de bir aya yakın bir zaman olacak. Bozo'yla Azap'ı sürekli geziyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Dün işte bir anda patladı olay.
Onlar da strese girdiler <laughs> yağmurlarda.
Ya Bozo'nun yüzünde sadece bir tarafında şişlik var. Antibiyotik yaptım. Azap'ın şu üst kafatası bu tarafları şişti. Ona sabah bir buz
Çengel var mıydı onda?
yok. İkisinde de çengel yoktu. Buzla biraz böyle bas, bastım şişin inmesi için. Valla antibiyotiklerini de yaptım. O bozo fenaymış ama.
Sert köpek.
Sert köpekmiş. Yani Azap'la bayağı iyi mücadele etti. Azap'ın gördüğünüz gibi şöyle yüzüm yüzü şişti. Yani yarın bir de antibiyotik yürüyeceğiz kırk sekiz saat arayla. Yarınki antibiyotikten sonra biraz daha şişi inecektir. Çok sabah baktım kapıyı tırmalıyorsun. Çok tırmalıyorsun. Çok tırmalıyorsun. Ulan dedim yağmur çamur çıkacağım. Şansına da yağmur durdu Azap Paşa. Gel böyle kuzu da gez. Tamam mı?
Nereye gidiyor kuzu?
Vallahi diğer taraf bir açalım bakalım ne olacak, zaman <laughs> geçsin bugün.
Açalım bakalım. Kurt murt denk gelir belki.
Bugün var, bugün var.
Var mı?
Bugün var, köpeğe benziyor. Bildiğin köpek gibi şu devletin bıraktığı kurtlar mı?
Devlet bırakıyor.
Bildiğin köpek ya, adamdan bir de kaçmıyor ama yırtıcılaşmışlar bayağı.
Şimdi şöyle devlet devlet bırakıyor çünkü e, şeyi atıyorum dağda işte e, domuza, tavşana, işte ne bileyim üremeyi yani ya da e, doğal dengeyi koruması için şimdi kurtları azaltırsan ne yapar?
Hmm, domuzlar bayağı.
Domuzlar çoğalır.
Tabii canım.
Yani evet.
Denge denge.
O yüzden devlet devletin bıraktığı söyleniyor. Dün bir arkadaşla görüştüm. Wolf dog besliyor. Wolf dog kurdun birebiri fakat insana alıştırılmış, evcilleştirilmiş. Abi diyor ne olursa olsun ne kadar evcilleşmiş olsa da diyor e, gene de koyuna, kuzuya, tavuğa, kediye hiçbir şekilde affı yok. Bildiğin kurt gibi diyor saldırıyor. Yani sen iyi alışmışsın. Bak şu aşağıdan buraya gelene kadar yoruldum. Ama bir, bir yandan da çamur kayıyor.
Aynen zorlaştırıyor ya.
Daha böyle bir efor sarf ediyorsun.
Spor salonunda bile bacak çalışamaz. <laughs>
Şey maşallah kırk bir kere ya kuzu çok güzel bakmışsın. Ama gerçekten emek verdin.
Emek verdik bir buçuk ay.
Gerçekten bu sene emek verdin. Yani seni köyde doğru düz göremedim. Hep kuzudaydın. Sabah beş, akşam beş. Akşam kaç?
Yok akşam sekiz sekiz buçuk.
sekiz. İnşallah emeğinin karşılığını alırsın.
Oğlum inşallah üreticinin hakkını verirler inşallah.
Sen tabii ki bunları e, et olarak değil, toplu olarak, canlı olarak vereceksin.
Ayakta canlı satacağım ben.
Evet. Maşallah kırk bir kere maşallah. İnşallah emeğinin karşılığını alırsın.
Sağ olasın.
Ama gerçekten iyi baktın. Yalnız sana e, söylediğim e, şeyi yapsaydın bilmiyorum ne kadar karlı olurdu. Tabii sen yani atıyorum mesela sat, satmaya bir ay kala şöyle bir bir ton şey alsaydın arpa fazla mı yer?
Ya yüzde yüz karımız olurdu. Da yem fazla yer. Fazla. iki ton arpa yer, iki ton da yem yer.
Ne kadar ya? Hmm.
Palet yemi mecbur edeceğim. dört tondan fazla yer.
Peki
Yem de olmuş dört yüz seksen lira torbası.
elli kilosu değil mi?
Tabii çok zam geldi ya.
beş yüz kilosu ne kadar yapar? dört yüz.
Bir tonu dokuz bin liraya yakın ediyor herhalde ya.
Yani dokuz milyar. iki ton alsan on sekiz. E ötekini de alsan kırka yakın yani otuz beş.
Bir de çobanlığını koy içine.
Evet.
Ot arıyorsun, zaman harcıyorsun.
Yani şey yapmaz mıydı? Neydi o laf?
Ya şimdi ben bunu ayakta satsam beş ile altı arası. Piyasa öyle. Ayak kuzuyu küçükler ayıracaklar içinde. beş ile altı arası gider. Ama kesime götürdüğüm zaman bu kuzu elli beş altmış kiloyu toplarsa, kuzu eti de düşmezse, şu anda düşük.
Düşük.
Yani e, marketlere göre çok çok düşük. Yani aradaki ara, aracı a, e, kar ediyor. Biz zarar ediyoruz.
Anladım.
dokuz buçuk, on, on biri toplar bu kuzu.
Yani emekçi her zaman zarar ediyor.
Aracı, aracı, aracı para kazanıyor.
Aracılar şey yapıyor.
Peynir de öyle, et de öyle.
Zaten bu burada burada da öyle. Mesela tabii ki Allah daha çok versin. Adam işini yapıyor. Mesela buraya araba geliyor, peynir topluyor. Haftada iki sefer geliyor köye.
Tabii canım.
O mesela çok kazanıyor.
Ya diyelim kaç alıyor peyniri? altmış beşe alıyor. Yani götürüyor, yarım saatlik bir yol götürüyor. Peynir haline götürüyor, yüz yirmi yüz otuza peyniri satıyor. Aradaki farka bak. Arabasının yaktığı mazot yüz T L buraya yaktı. yüz elli, iki yüz yaksın ya.
Evet. Adam yarım saatte iki katına neredeyse.
Aynen. Burada yedi yüz sekiz yüz kilo peynir toplasa aradaki fark müthiş.
Hadi on lira yirmi lira kazansın eyvallah. Ama yüzde yüz kar ediyor.
Evet.
Yani ondan sonra üretici ne yapsın? İşte millet
Mesela Erkan amcam kendi peynirini kendi götürüyor.
tabii tabii kendi götürüyor.
Siz de ona veriyorsunuz.
Biz ona veriyoruz zaten, direkt günlük veriyoruz ona.
Evet.
Öyle bakalım ona. Peynir de çok düşük. seksen lira zaten.
Azap Paşa'ya çok moralim bozuk ya.
Koyun peyniri.
Yani geçer birkaç güne de işte yüzü gözü şişti. Azap Paşam. Paşa. Benim aslan oğlum acı macı hissetmez de işte. Ben ben dayanamıyorum. Ama yemin ederim bak çok akıllı köpek. Dün Bozo daldı, boğuşmak istemedi ilk başta. Hani geri vites anlamında değil. Boğuşmak istemedi. Tabii sonra adam tabii kendini yedirir mi? Bozo baktı tepesine biniyor. Daha çok üstüne geliyor. Azap da dönmesiyle
Ya ben o kadar köpek tanıdım.
bırakmıyor. Kilidi bastı.
Cinsi güzel.
İkisi de birbirine kilit attı. İşte Azap bir yerden tuttu. Bozo bir yandan onu suratını böyle ısırıyor. Ya bir yandan moralim bozuldu. Bir yandan canım sıkıldı. Zor bela götürdük Bozo'yu içeri koyduk. Yıkadık mıkadık hemen antibiyotiklerini yaptık. Ya işte oluyor.
Bak burada tilki yuvası var ha.
Evet biliyorum burada tilki yuvası var.
Gördün değil mi?
Çok denk geldim.
Bir burada bir de yukarıda.
Evet kafalarını çıkarıyorlardı yavrular böyle. Burada mıydı? Şurada galiba.
Şu taşların orada.
Ha orada da var.
Aha, orada da var. İki tane zaten burada var.
Ama sen köpeksiz geziyorsun bak, sisli hava. Geçen burada görmüş amcam iki tane kızıl kurt gördüm diyor. Baş edemiyorum diyor ya. Havaya ateş ediyorum. Köpekler diyor üstüne yürüyor diyor.
Kaçmıyorlar, kaçmıyorlar.
Üstüne koşuyor.
Kaçmıyor.
on dakika kayboluyorlar, gene piyasaya çıkıyorlar.
Bir tanesi dişi galiba.
Evet. Bilmiyorum tam olarak. Bak senin senin için de çok sakat ha. Sen bence davara doğru git. Çünkü peşinde ol abi. Şimdi burada sohbet muhabbet deriz. Orada kurt derede merede pusu atar.
Ya o gün şeydeyim, Soslu'dayım. Kuzu derenin kenarında, ben yan tarafta oturdum öyle. Telefonla konuştum. Sanki onun tanesi bana dedi git. O işte köpeğe benzer kurt.
Hmm.
Suya yukarı bir çıkıyor. Sinsi sinsi geldi, beni bir gördü. Önce bir durdu, arkasını döndü. Yani kaçmıyordu. Yavaş yavaş gidiyor.
Evet.
O tarafta üç bölük davar var, köpekler var. Ben tam ortadayım. Dedim imkansız yani buraya gelmesi. Yani hayvandaki cesaret.
Hiç belli olmaz. Bak karşıda bir şey var. Koyun sürüsü var. Tamam mı? Oraya gider yoklar. Orada başarısız olduğunu anlayınca şimdi bu hayvanın burnu şey derler bak mesela bu bir rivayettir. Kurdun burnu koku alsaydı hiçbir şey bırakmaz diye. Kurdun öyle bir şey yoktur.
Bırakmaz, doğru.
Kurdun burnu, burnu müthiş bir koku alır.
Mesela gider oraya yoklar. <clears throat> Senin buradaki davarın kokusunu alır, buraya gelir. Burada başarısız olursa farklı bir yere gider. Yani kurt sürekli ya günde ne kadar?
Yorulmuyor ya.
elli kilometreden fazla gezen bir hayvan yani bu.
Geziyor tabii.
Yani şuradan şurası üç kilometredir.
Evet.
Düşün elli kilometre yani. Dağları dolanıyor hayvan. Tavşan denk geliyor, tavşan yiyor. Ya da örnek vereyim, domuz denk geliyor, domuz yiyor. Ya da çok aç kalıyor artık hırçınlaşıyor, yanına birini buldun mu ekip çalışması yapan hayvanlar.
Tabii canım ya. Aşırı çok iyi ekip çalışması yapan hayvanlar zaten ya.
Yani ona bir şey diyeyim, Allah da onları öyle yaratmış ama tabii ki insanlar e, emeklerini şimdi burada sen Allah korusun iki tane kuzu şey yapsan canı sıkılmaz mı?
Tabii.
Ne kadar moralin bozulur.
Ya onun da nasibi aslında.
Emek veriyorsun yani.
Bir tane alacak işte.
Ya aslında bak aslında e, yapılması gereken şudur.
Alacak nasip.
Ben benim görüşüm. Abi atıyorum bin tane ya da beş yüz tane koyunum var. Hasta mesela diyelim. Öldü. Tamam. Onu götür dağ başına bırak, orada git hayvanlar onu yesin, doyursun karnını.
Evet.
Eskiden böyle yaparlarmış.
Tabii canım ya. Hayvan tok olduğu zaman saldırmaz ki zaten.
Evet.
Zaten bir koyunu yese ona on on beş gün hemen hemen yeter.
Geçen gün Erzincan'da haberi geldi, duydum. Erzincan'da yüz tane koyuna sürü saldırıyor. Daha yeni olmuş. elli tanesini tele, telef ediyor. Diğeri de kayıp.
Mahveder zaten. O ürktüğü zaman koyunun kaburgası falan içinde, bir de kurt onun üstünde zıpladığı zaman onun kaburgasını direkt kırıyor.
Askeriye, askeriye drone uçurmuş. elli tane gitmiş zaten. elli tane hayvanları öldürmüşler. Telef etmişler.
Telef olmuş.
E, askeriye drone kaldırmış. Diğer elli tane de bulamamışlar.
Bulamazlar ya. Kurt çok.
Ya bugün yüz tane koyun ne kadar yapıyor?
Şu anda on milyar olsa elli çift e, beş yüz milyar. elli tanesi.
Gitti. Gördün mü?
Çöp.
Allah yardımcısı olsun o adamın.
Ya bir de kurdun e, dişleri, köpeğin dişleri düz. Kurdunki testere gibi bir de.
Ç- Çengelli evet.
Şöyle, şöyle bir şey oynattığı zaman direkt zaten bölüp atıyor yani.
Evet, tırtık var. Evet.
Bir de suyun kenarında olsun. Yani e, ikide bir ağzını çalkalasın. Yüz koyunu hemen iki tane kurt telef eder.
Evet.
Boğar hemen. Affetmez yani hiç.
Yani yazık olmuş. Bu şeyde olmuş. Tunceli, Pülümür tarafında olmuş. Oralar zaten zibil gibi kurt, yabani hayvan kaynıyor.
Oralar zaten bir de ormanlık çok, dağlık, taşlık.
Evet.
Bura öyle değil. Bura yine etraf düz.
Yani yaşama daha uygun bir alan onlar için, hayvanlar için.
Tabii canım.
İşte artık gece mi oluyor, gündüz mü oluyor? elli tane, yüz tane koyun. yüz mü, yüz elli mi yanlış hatırlamıyorsam. elli taneyi kırıyor, geçiriyor. İşte geri kalanın hepsi de kayboluyor gidiyor.
Emek, emek insanların emeği.
Amca sana kolay gelsin.
Ben yavaş yavaş gidiyorum.
Aha gıdık koşuyor. Bir şey olmasın Allah. Bak. Oo, onlar geride kaldılar ondan galiba.
Hmm.
Allah bolluk bereket versin. Biz Azap Paşa'yla yavaş yavaş köye doğru gidelim. Evet, merhaba geveze köpek. Babam anlatıyor. Diyor biz çocukken diyor bir köpek vardı.
Topalmış. Köyün bütün köpeklerini birbirine katarmış. Köyün bütün köpeklerini birbirine katar boğuşturmuş. Ondan sonra çıkarmış çatıya. İzlenmiş. Bu geveze köpekte onun ruhu var. Çünkü birkaç kere ortalığı çok karıştırdı. O babamın anlattığı aklıma gelince direkt bu aklıma Vay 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 Azap Paşa. Vay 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 vay. Azap Paşa ben benden önce geldi. Ben gelene kadar Azap Paşa işi bitirmiş. Hayırlı olsun. Dumanla eşleşme gerçekleşmiştir. Birinci eşleşme. Bundan önce de yan yanalardı. Artık gece e, mi bilmiyorum. Görmedik tabii ama şu an gözümüzle e, Azap ve Duman'ın eşleştiğini gördük. Hayırlı olsun diyelim bakalım. Valla Bozo beni dün çok şaşırttı. Evet, Bozo'da durum bu. Şu feneri açalım. Evet. Azap yine her zamanki gibi kulak ya da yanaktan tutuyor. Bozo'nun durumu iyi. Onun da antibiyotiğini yaptım. Tamam paşam. Eşek. Niye öyle yapıyorsun? Ha? Azap senin abin oğlum, abin. Niye gidiyorsun adama dalıyorsun? Eşşoğlu eşek seni. Bak dün üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Gece ikide yattım, sabah dörtte kalktım. Aldım Azap'ı çıkardım. Yani Bozo'yu çıkarabilirdim ama Azap'ı çıkardım. Azap'ı kimseye bulaşmadığına daha çok güvendiğim için şöyle bir Azap'la bir moral gezisi yaptık. Gerçi Azap'ın morali az önce yerine geldi de. Eşek oğlu eşek seni. Paşam benim. Tamam tamam. Eşek eşek. Yarın bir daha bir antibiyotik uygulayacağız. Bir de ağrı kesici yaptım ikisine de. Bozo'da da durum böyle. Of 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 manzaraya bakın. Köyde büyümedim. dört yılımı, son dört yılımı köyde geçiriyorum. Yani şu manzaraya bakmaktan hiç usanmadım. Yani müthiş, böyle İsviçre dağları gibi. Bugün de Duman Dağı'nı, şu karşısı Duman Dağı'nı, bizim atalarımız, dedelerimiz koymuş ismini. Duman Dağı'nı duman almış. Sis bastı. Enteresan bir hava yaşıyoruz. Enteresan bir mevsim yaşıyoruz. Gerçekten tuhaf bir mevsim. Bozi, zım, fıstık, fındıkım benim. Aferin benim kızıma. Aferin benim akıllı Bozime. Aferin benim Bozime.
İnşallah rüzgar eşleşmiştir. Şu an Antika da kızanda. Şu dönemde Antika'yı da eşleştirip aynı döneme yavruları denk getirebiliriz. Belki arada iki gün oynar, beş gün oynar. Ee, aynı döneme denk getirebiliriz. O zaman Duman'ın yavrularına Antika bakar. Çünkü Antika'nın huyunu suyunu biliyoruz. Herkese hayırlı günler. Evet, dediğim gibi Antika ve Duman eşleşmeleri aynı döneme denk geldi. Antika hakkında da kimle eşleştirebiliriz? Bunun ee, artık istişaresini yapalım. Hep beraber yaparız. Azap olabilir. Azat olabilir. Farklı fikirler olabilir. Burada bir yandan ne iyi oldu açıkça söylemek gerekirse. Yani Antika'nın e, anneliği çok güzel biliyorsunuz. Yavrularına çok güzel baktı. Ya Duman da benim tahminim inşallah altı yedi doğurur da inşallah e, altı yedi olur. Benim tahminim dört tane doğursa e, Antika'nın altına veririz. Antika onlara bakar, büyütür. Şöyle bir durum var. E, bir yer bulduk. Komutanımızla beraber. Yani komutanımızın yeri, mekanı. E, yavrulara Duman ve Azap yavrularını orada, çünkü komutanımız diyor ki orada yavru ölmüyor diyor. Senin orada bir problem var. Orada yavru ölüyor. O götüreceğimiz yerde diyor yavru ölmüyor. Yavruları oraya götürürüz. dört aylık olana kadar, beş aylık olana kadar orada bakarız. Bir arkadaş bakacak orada. Tabii biz de buradan maddi olarak destekte bulunacağız o arkadaşa. Orada bakarız, büyütürüz. O şekilde kurtarırız. dört aylık, beş aylık olduktan sonra zaten e, Allah izin verirse bir sıkıntı olmuyor. Azap Duman yavrularıyla ilgili planımız bu. Şu anda eşleşme gerçekleşti. Duman'ın dediğim gibi eşleşmesinde, doğurmasında bir problem yok. Memelerindeki süt, sütten veya memelerin büyüklüğünden dolayı yavruları emziremiyor. Antika genç bir dişi. Ona çok iyi süt annelik yapacaktır o yavrulara. Dediğim gibi aynı zamanda kızana gelmeleri süper oldu. Antika da bugün yarın eşleşir. Aralarda birkaç gün fark olur. Dumanın yavruları doğar, işte ne bileyim keçi sütü veririz. Antika'nın doğurmasını bekleriz falan. Antika doğurduğu anda hemen yavruları altına veririz. Allah'ın izniyle çok istediğimiz Azap Duman yavrularını büyütürüz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.